Akbelen'de bir doğa katliamı yaşandı, yaşanıyor. Zafer Partisi olarak biz bu doğa katliamına geçen sene ve bu sene Akbelen'e yaptığımız ziyaretlerde yerinde müşahede ettik ve kamuoyunun gündemine taşıdık. Bizim son ziyaretimizden ve Akbelen'de vatandaşla, köylülerle yapmış olduğumuz istişare toplantısından önce Limak adlı şirketin bir yönetim kurulu üyesi randevu isteyerek bilgi vermek arzu ettiğini ifade etti. Kendisini İzmir'e davet ettim ve İzmir'de Limak'ın bu konudaki pozisyonunu anlattı. Daha sonra uzman arkadaşlarımla bu yönetim kurulu üyesi arkadaşı bir araya getirdim. Onlarla birlikte tekrar bilgi aldık ve bölgeye ikinci kez giderek incelemelerimizi gerçekleştirdik. İkna olmadık. Türk halkı ikna olmadı. Bölgede ağır bir tahribatın yapıldığı, çevre katliamının yapıldığı sabittir.
Açıklama var.